Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Şu an çiğ köfte yapıyorum ve bunun tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada bu tarif benim ikinci denemem. Birinci denememi çalıştığım okula götürdüm ve öğretmen arkadaşlarım çok beğendiler. Tarif almak istediler ve ben de o arada çekim yapayım ve sizlerle de paylaşayım istedim. Hazırlanma süresi maksimum yarım saatinizi alacak. O kadar pratik olduğunu söyleyebilirim. Üstelik hiç yorulmayacaksınız. Ve sizi daha fazla bekletmeden hemen tarif aşamalarına geçiyorum. 2 su bardağı esmer çiğ köftelik bulgurumu hemen kabıma bırakıyorum. Üzerine bir tam bardak, ikinci bardağı ise tam doldurmuyorum. Yaklaşık bir bardaktan bir parmak kadar eksik sıcak suyu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve üzerini bir tabakla kapatıyorum. Ve bulguru şişmeye bırakıyorum. Bulgurumuz sıcak suda dinlenirken biz de o arada çiğ köftenin diğer sos bölümünü hazırlayalım. Öncelikle burada bir adet soğanı rendeledim. Bu rendelenmiş soğanın eğer çok suyu olursa tamamını lütfen aktarmayın. Biraz suyunu ayırın diyorum. Benimkinde çok fazla su olmadığı için ben hiç sıkma işlemi yapmıyorum. Yoksa suyunu ayıracaktım. Burada küçük boy bir soğan var rendelenmiş olarak. 2 diş sarımsak var. Yine bunu da rendelemiştim. Onu da aktarıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Bunun üzerine tüm baharatlarını ekleyip en sonda sıvıları bırakacağım. Burada 1 tatlı kaşığı kimyon var. 2 tatlı kaşığı sumak. 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber var. 1 tatlı kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı isot.
1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da pul biber var. Şimdi biraz şöyle karıştırıyorum. Hepsi bir araya gelsin. Özellikle sıvılardan sonra salçayı dağıtmak zor oluyor. Hemen salçayı biraz açayım bu sayede karıştırırken. Şimdi bir adet limonun suyunu ilave ediyorum. Burada bir çay bardağı zeytinyağı var. Yarım çay bardağından az fazla diyebilirim ama kesinlikle bir çay bardağı değil nar ekşisi. Şu an sıvılarla katıları da bir araya getiriyorum ve sosumu hazırlamış olacağım. Sosum hazır. Hemen dinlenen bulgurun üzerine bu sosu aktarıyorum. Önce bu kabın içerisinde bir karıştıracağım. Ondan sonra benim görevim bitiyor. Robota sırayı devredeceğim. Pratik çiğ köftemizin son aşamasına geldik. Hemen büyükçe bir mutfak robotundan yardım alacağım. Aktarıyorum. Eğer elinize büyük mutfak robotu yoksa bunu 2-3 parçada daha küçük el blenderıyla ya da mutfak robotuyla yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle düşük bir ayarda başlatacağım işlemimi. Sonrasında ise yükselteceğim. Yaklaşık 10 dakika kadar bu işlemi yapıyoruz.
Burada yaptığımız işlem tamamen soğan ve sarımsağın da pişmesini sağlıyor. O yüzden çok önemli. Ben yaklaşık 10 dakikadır bu şekilde çekiyorum. Şimdi tabii biraz soğumasını bekleyeceğim. Daha rahat şekil verebilmek için. Sonra şekil verirken tekrar göstereceğim. Evet, çiğ köfteyi soğuttum. Robotta bir 10 dakika kadar sürekli çektiğinizde orada ısınıyor. Bu nedenle şekil vermeden önce birazcık soğumasını bekledim. O arada da bir servis tabağına hemen marullarımı yıkayıp yerleştirdim.
Bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Böylece en güzel çiğ köfteyi siz yapacaksınız ve dışarıdan siparişi asla vermeyeceksiniz.
Ben yaklaşık ceviz büyüklüğünde alıp hemen şekil veriyorum ve servis tabağına aktarıyorum.
Hazırladığınız çiğ köfteleri isterseniz şekil vermeden, isterseniz de şekil vererek 2-3 gün süreyle buzdolabında saklayabiliyorsunuz. Kesinlikle sonrasında lezzetinde bir değişiklik olmuyor. Özellikle soğan ve sarımsak robottaki çekilme sırasında sıcaklıkla birlikte piştiği için rahatsızlık da vermiyor.
Bir yandan hazırladığım çiğ köfteleri servis tabağına aktarırken bir yandan da veda etmek istiyorum.
Son derece pratik ve lezzetli olan bu tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, altına ufacık da olsa bir yorum yazmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.